Önündeki ışık yüzü henüz solmamıştır. Vatan üstündeki iyi sesi her taraftan işitilmektedir. Mustafa Kemal adı gönüllerimize dalgalanan bir bayrak, damarlarımıza vuran bir nabız, içimizde açan taze bir tomurcuk, bir doğup bir daha batmayan güneştir. Türk tarihi Mustafa Kemal'i yüzyılların içinde süze süze getirmiş ve bir 19 Mayıs sabahı Türk ulusuna tarihin en büyük ödülü olarak sunmuştur. Onun atılışlarında binlerce yıllık Türk ruhunun şahlanışı vardır. İnsanlar çeşit çeşit ölebilirler.
Beni. Biliyorum gelemem o yaylaya bir daha Mustafa Kemal olarak. Fakat bilin ki kalbinizdeyim sıcak duygularınızla. Elinizdeyim verimli işler içinde. Başınızdayım düşünceler boyunca. Beni öldü sanmayın. Nerede üstünse başarınız bilin ki orada ben varım.
Atatürk diyor ki benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır.
7A sınıfından Mehmet Kaya'yı Atatürk isimli şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Atatürk. Atatürk'üm eğilmiş vatan haritasına. Görmedim tunç yüzünü böylesine geceler. Atatürk'üm neylesin memleketin yarasına, uçup gitmiş elinden eski makbul çareler. Nerede İstiklal Harbi'nin o mutlu günleri? Türlü düşmana karşı kazanılan zaferi. Hiç sanmam öyle ağırsın bir daha tan yeri. Atatürk'üm ben ölecek adam değildim der.
Milletim öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet. Şimdi 6A sınıf öğrencilerinden Ebu Selam Bostancı'yı Mustafa Kemal'i Düşünüyorum adlı şiiri okumak üzere buraya davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda, ışıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yaratıyor cihanın görmediği. Arkasından daha da ordular geliyor, her askeri Mustafa Kemal gibi.
Başın mı dertte beni hatırla. Duy beni en sıkıldığın an. Baştan sona her şeyiyle bu vatan. Sakın ağlamasın Kasımlarda. Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Şimdi 7A sınıf öğrencilerinden Ecem Çelik Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatan bir yazıyı bizimle paylaşacak.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Türk devriminin yaratıcısı ve uygulayıcısı Mustafa Kemal Atatürk, 1881 yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi ise Zübeyde Hanım'dır. Askeri rüştiyede matematik öğretmeni tarafından verilen Kemal adını da ismine ekleyen Mustafa Kemal, Manastır Askeri Lisesi'ni bitirip İstanbul'da Harp Okulu'ndan, ardından da Harp Akademisi'nden mezun
Olmak için önce buğday olmak gibi. Ne var şu dünya? Silinir sözcüklerden sen hatıra geldikçe. Cılız sözler, uzanmak, yorulmak, durmak gibi. Kuvvettir yaptıkların her yeni yetişene, her ışık kaynak gibi. En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi.
Çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepeçevre ulusu Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal, Belkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor, al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kalelere rüzgarda dalgalanan. Bozkır'ın bağrında yol alan kanılara, ışık tutan, güç veren, yol bulan.
Büyük Atatürk, ilerleme ve kalkınma yolunda Türk gençliği senin yolunda yürüyor. Bize emanet ettiği cumhuriyeti çağdaş ülkeler seviyesine çıkarmak azmindeyiz.
İstiklal güneş gibi, hür alnında parıldar, nabzında ateş gibi, Fatihlerden bir kan var. Atam sen rahat uyu, yolcusuyuz biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu, bekçisiyiz cumhuriyetin. İnsanlıkla ün aldı tarihinde bu millet, atamdan eser kaldı Cumhuriyet.
Günaydın hocam.
Atam sen rahat uyu,
Hocam geri. Hocam
Bekçisiyiz cumhuriyetin.
Hocam bunlar sıra yapıyor.
Zaferlerle doldu ömrünü her cephede, sönmeyen bir nur oldu şimdi anıt tepede.